Kemal'in İstanbul'a gelişi ve çalışmaları. Mondros Mütarekesi'nin imzalandığı sırada Adana'da Yıldırım Orduları Komutanı olan Kemal, halkı işgallere karşı mücadeleye davet etmiş ve Ali Fuat Paşa ile bir görüşme yapmıştır. İstanbul'a gelen Kemal, işgal donanmalarını gördüğünde, "Geldikleri gibi giderler" diyerek milli mücadelenin başlatılması gerektiğini belirtmiştir. Kemal, Anadolu'ya geçmeden önce İstanbul'da düşüncelerini yaymak için Ali Fethi Bey ile Minber gazetesini çıkarmıştır. Meclis içinde güç kazanmaya çalışmıştır. Padişah Vahdettin ile görüşmüştür. Tevfik Paşa hükümetinin güven oyu almasını engellemeye çalışmıştır. Kemal'in Samsun'a çıkışı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Karadeniz'de çıkan karışıklıklar nedeniyle İstanbul hükümeti, bölgeye geniş yetkilerle bir komutanın gönderilmesine karar vermiştir. Bu, Kemal için bir fırsat yaratmıştır. dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilen Kemal'in yetkili olduğu yerler arasında Sivas, Erzurum, Van, Trabzon bulunmaktaydı. Ayrıca komşu iller olan Diyarbakır, Bitlis, Van, Elazığ, Ankara ve Kastamonu'ya emir verme yetkisi vardı. Kemal'e bölgedeki halkın elindeki silah ve cephaneyi almak, halkı mücadeleye davet etmek ve silah tedarik etmek görevleri verilmiştir. Kemal'in amacı, Anadolu'da milli mücadeleyi başlatmak ve bağımsız bir Türk devleti kurmaktır. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan Bandırma vapuru ile hareket Kemal, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmıştır. Böylece milli mücadele başlamıştır. Samsun Raporu yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Kemal, Samsun'a çıktıktan sonra yaptığı faaliyetleri bir raporla İstanbul hükümetine bildirmiştir. Raporda Samsun ve çevresinde Rumların Müslüman halka saldırdığı, halkın da kendini korumak için örgütlendiği belirtilmiştir. Ayrıca İstanbul hükümetinin bu duruma kayıtsız kaldığı ve halkın silahlandırılmasını önerdiği ifade edilmiştir. Sorular ve cevapları. birinci Kemal, Mondros Mütarekesi sırasında nerede bulunmaktaydı? Adana'da Yıldırım Orduları Komutanı olarak görev yapmaktaydı. İkinci Kemal, İstanbul'a geldikten sonra neyi görerek milli mücadeleyi başlatma kararı aldı? İşgal donanmalarını gördü ve geldikleri gibi giderler diyerek milli mücadeleyi başlatma kararı aldı. Üçüncü İstanbul'da Kemal hangi gazeteyi çıkardı? Ali Fethi Bey ile birlikte Minber gazetesini çıkardı. Dördüncü Kemal, İstanbul'da hangi konular üzerinde çalıştı? Meclis içinde güç kazanmaya çalıştı. Padişah Vahdettin ile görüştü ve Tevfik Paşa hükümetinin güven oyu almasını engellemeye çalıştı. Beşinci Kemal, Samsun'a hangi unvanla gönderildi? Dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak gönderildi. Altıncı Kemal'in yetkili olduğu yerler arasında hangi şehirler vardı? Sivas, Erzurum, Van, Trabzon ve komşu iller olan Diyarbakır, Bitlis, Van, Elazığ, Ankara ve Kastamonu.